Herkese günaydın.
Günaydın desene.
Kanalımıza ne diyeyim?
Günaydın.
Tünaydın değil ki ama şu an.
Olsun.
Günaydın.
Olsun yine de günaydın da günaydın da.
Herkese günaydın. Kanalımıza hoş geldiniz. Biz oğlumla kahvaltımızı yaptık şimdi güzelce.
Günaydın.
Artık işlere koyulalım dedik. İş yapacağız, güç yapacağız, yemek yapacağız.
Başka? Ondan sonra?
Başka da bir şey yapmayacağız. Sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Kaç gündür böyle açamıyoruz videoyu. Biraz yoğunduk. Ablamlar buradaydı. Güzelce onlar da şimdi tatil yolundalar. Gidiyorlar. Allah'ın izniyle hayırlısıyla varırlar inşallah Antalya'ya.
Anne, o bak.
Bakayım hoş. <laughs> Aliciğim çok komiksin. Öyle bizde durumlar bu şekilde. Sizler de iyisinizdir umarım. Yapma ya şöyle şeyler Aliciğim.
Hmm. <laughs> Çok komik oldu.
O zaman biz yavaştan işlere güçlere başlayalım. Yardım edecek misin bana paşam? Ne yapacaksın?
Sana yardım edeceğim balkonda.
Balkonda işim yok benim.
Anne <laughs> balkona çıkalım, biraz hava alalım.
Hava mı almak istiyorsun?
Hı hı. Seninle birlikte çıkalım. İstersen balkonda çekelim. Olur mu?
Neden?
Çekesim var.
Hadi o zaman bay bay.
Bay bay.
Yeniden merhaba arkadaşlar. Şimdi güzel bir biber dolması yapalım akşama dedim. Bu biberlerim belki on beş günlük biberlerim. Benim dolabım mavi ışıklı olduğu için eğer bu ara buzdolabı alma şeyindeyseniz, bakıyorsanız, yani o sebzelik gözü mavi olanlar var ya, ışık verenler, onlar sebzelerinizi hiçbir şekilde çürütmüyor, soldurmuyor. Benim eski dolabım da iyiydi ama bu dolabım daha daha iyi, yani taptaze bırakıyor sebzeleri, meyveleri. O mavi ışık e, tazelik veriyormuş. Neyse, şimdi Pirincimi yıkadım. İçine çok az bir şey, bir tatlı kaşığı kadar salça koydum. Şimdi bir tane soğanı ne çok küçük ne çok büyük doğrayacağım. E, salçalı suyum da üzerine dökeceğim salçalı suyum da şurada yavaş yavaş kaynıyor arkada. Sonra içine baharatlarımı koyacağım. Ben bu şekilde çok fazla e, teferruata girmeden yapıyorum. Çünkü bizde e, dolmalık biberin biberi yenmiyor, içi yeniyor. O yüzden sadece soğan ve baharatlarla güzel bir iç yapacağız. İçine biraz da sıvı yağ koyacağım. Sonra da dolduracağım. Evet, benim biber dolmam bu kadar. Şimdi biraz karabiber koyalım.
Anne, şu eve getirsene.
Ne canım? Neye?
Çilek.
Tamam anneciğim, getiririm.
Çilek var mı?
Var bir tane.
Yoktur kesin.
Var anneciğim, var.
Erik de versene az.
Tamam anneciğim. Sen geç, ben geliyorum. Evet, şimdi bunları güzelce karıştıralım ve biberlerimizi dolduralım. Evet, ben dolmalarımı güzelce doldurdum. Şimdi şöyle bir salçalı su yaptım. Onu dökelim yavaş yavaş. Bismillah. Hadi bakalım. İçine de girsin. Hmm. Tamamdır. Bu kadar su yeterli. Şimdi ben ağzını kapatıp bunu kısık ateşte güzelce pişireceğim. Evet, benim dolmam akşam yemeğine hazır. Şurada da bir tanesi gitmiş.
Bakayım.
Böyle.
Arkadaşlar şimdi çamaşırlarımı astım. Sizlere de bir şey göstermek istiyorum. Biz e, sineklik yaptırdık. Bakın şöyle perde gibi aynı. Böyle açılıyor, kapanıyor. Çok rahat ettik felaket şekilde. Ee, bizim evimize arada sırada sivrisinek giriyordu ama böyle küçük küçük böcek mi desem, sinek mi desem onlardan vardı. Ve bunları yaptırdıktan sonra biz o kadar rahat ettik ki buraya böyle bir tane yaptırdık. Ee, büyük odamdaki aynı böyle Fransız balkon, oraya aynı bu şekilde büyük yaptırdık. Mutfaktaki Fransız balkona bu şekilde büyük yaptırdık. Bir de e, mutfaktaki o buzdolabının kenarındaki küçük cama yaptırdık. Ben böyle bir sineklik hiç görmemiştim açıkçası. İlk defa gördüm ve çok da beğendim. Aynı bizim e, şeyin e, bu ney? E, ne diyeyim buna ya? Kasa işte şunların renginde ve aynı onun dokusunda yapmış adam. Eve geldi baktı, ölçü aldı zaten. Çok güzel. Ee, bizi kurtardı, inanın hayat kurtardı yani. Artık sabah akşam bunları açıyoruz. Ee, sineklikleri açık bırakıyoruz ve istediğimiz yere rahatça gidebiliyoruz. Eve sinek girdi mi, böcek girdi mi derdimiz hiç olmuyor. Ee, üç tane böyle, bir tane de küçüğünü eşim yedi yüz elli liraya yaptırdı. Yani düşünüyorsanız eğer aklınızda böyle bir şey varsa sizlere de bunu göstermiş olayım dedim. Yeniden merhaba. Evimizi temizledik, yemeğimizi yaptık. Güzelce şimdi de Züleyha annemlere gidiyoruz. Oğlumun maskesini de aldım, aşağıda oyun oynuyor da. Sesler geliyor. <laughs> Ben de şöyle giyindim. Çantalarımız hazır. Gidiyoruz. Bakalım. Kolonyamız da bitmiş. Dolu dışarısı. Çocuklar inmiş aşağıya. Havayı güzel buldular. Hava serin bugün burada. Arkadaşlar biz şimdi eve geldik. Eve gelirken de burada yemeğimiz var ama eşimle canımız tantuni çekti. Bizim de burada Mersin otuz üç diye bir tantunici var. Çok da güzel tantunileri var. Oğluma, bana, eşime aldık. Yol üstünde tabii bir A yüz bire de uğrayalım dedik. Orada ben de şöyle iki tane E, resim çerçevesi aldım eve. Şövalye şeklinde, ressam şövalyesi. Çok tatlı. Şöyle eskitme renkleri ben çok seviyorum. Bizim evimize de uyuyor. Aliciğimin biz dün e, şöyle göstereyim. İki tane resmini çıkarttırdık. Ama bunlar dik böyle. E, yanda iki tane resim çıkarttıracağım. Onun içine koyacağım. Belki şunu koyabiliriz. Luna Park'ta çekinmiştik hep beraber. Bunu da koyabiliriz. Yani çok hoşuma gitti. Tanesi altı doksan. Farklı renkleri de var. Eğer ihtiyacınız varsa bakabilirsiniz. Çok da şık duruyor. Ben şimdi burada videomun sonuna geleyim artık. Ee, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip e, yorum atmayı unutmayın. Zili de açıp bildirimlerden de haberdar olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Öp, kokulu öpücüklü öpücük yap. <laughs> Aferin.
Yine bir kapatma.
Öp. Tamam. Aferin.